Ya senin ben geçmişini sikeyim. Orospu çocuğu.
Ne oldu abi?
Destek al abi ondan. Ah o yanlış kişiden destek al. <laughs> O da gitti onu.
Ya niye duruyorsun?
Bas bas abi.
Oğlum korner şey verdi illegal. <laughs> Abi şu kaputu al. <laughs> Kaputu.
Kaput kalktı abi.
Arabanın önünde kaput kalktı.
Vay Mehmet. İşe yaramış. Acık.
Senin parmağın var mı bu işte?
Hayır abi de senin yüzünden ben de dışarı çıktım. Senin parmağın var benim işte.
Oh!
Alper abi ya.
Kardeşim ne yaptın ya?
<laughs> Abi.
<laughs> Ne?
Pite giriyordun. Önüme kırdın. Pite giriyordun, önüme kırdın.
Yok oğlum pitte ben bir sonraki tur girecektim de şimdi gireyim bari. Bak şimdi bak.
Devam abi devam. Güzel döndü. Düz. Harika. Harika. İstesem bunu yapamazdım.
on ikinci oldu.
Hep gibi.
Lan. Ah.
Ya Alper abi.
Oğlum.
Söylesene ya senin olduğunu.
Abi geri geri gidiyor.
<laughs> Hayır, yola çıkmaya çalışıyorum. Spin atmıştım.
Ya üçüncülüğe kadar çıkmıştım ya.
Ba, oğlum safety car vardı amına koyayım, ne oldu?
Gitti abi.
Ya Alper abi.
Oha.
Alper abi yaptığın ayıp.
Kardeşim hiçbir şey yapmadım. Yapmayın amına koyayım ya. Kardeşim.
Of, kruz gemisine bak be.
Mert sen D N F oldun mu? Ya burada adam mı geçilir?
Oldum oldum.
Amına kodumun salağı.
İşte aynı ben de öyle e, oldum.
Ya orospu çocuğusun sen ya.
Geldi gene bak, kıracağım.
İki pozisyon kaybettirdi bana ya. Giovinazzi.
Giovinazzi bana dokuz pozisyon kaybettirdi.
Bana da kanat kaybettirdi. Sikkoğlu atın şunu ya.
Geliyorum ben şimdi onu yok etmeye.
Gördün mü? Herkese bir şeyler kaybettiriyor.
Bekle şimdi ben onun hayatını kaybettireyim de izle şimdi sen.
Kanadım. Bottas. Geber. Mert abi Bottas'ın önünde ani fren yaptım, kanadını kırdım.
Ya salak!
Nasıl?
Oğlum önümü nasıl kırdı gördünüz mü? İzleyen var mıydı beni?
Kim o?
Gördüm abi, nasıl? Niye kırdı ki orada hiç?
Ben burada
Viraj da yoktu halbuki.
Aa.
Aptal orospu çocuğu ya.
Setuplar yapılsın.
Ben yaptım bir setup. İçten geçme setup'ı.
Oğlum çelik kanadı getir. Şeytan mısın? Kafa karıştırıyor. Başladık. Sizin Allah belanızı.
Mükemmel bir başlangıç.
Allah belanızı versin.
Oğlum lan benden arkası.
Kim ittiriyor beni? <laughs> Kim
Şafak.
Yağmur.
Yeşil yağmur.
Oy, Erkek yarışı ya.
Yağmur mu? Of.
Siktir ya.
Yeşil yağmur hiç sevmem.
Ya
Alper abi beşinci oldu bile.
Ya.
İnşallah maviye çevirir. İnşallah maviye çevirir.
Arkadan kim vurdu abi sana?
Anlamadım.
Aynen abi aynen aynen.
Anlamadım kardeşim. Şu an Baha vurdu da.
Ben demiştim Alper abi.
İki kişinin arasında dost oldum ama hayırlısı.
Alper abi işte.
Oha! Oha! Oha!
Ay, Alper abi.
Ben böyle bir kaza bak hayatımda görmedim bak.
Araba kaydı araba.
Yalnız bu ilk virajda çok dikkat edin, ben burada çok tehlikeli sürüyorum.
Yok abi.
Ben en sağdan atak yapacağım bak, haberiniz olsun. Geçen olursa yapıştırırım.
<laughs> Sağ ol be.
Vursana bunu.
Söylüyorum bak şimdi.
Soldan ayrılma.
Sonra kayıt alıp YouTube'da altına yazmayın Alper abi şöyle böyle.
Ben blokladım seni ya.
Oy çok
Kimse?
Pardon, ben erken kalktım. Cezam var, sal beni.
Drive thru mu aldın?
Ya sağ olun amına koyayım ya. Vallahi sağ olun ya.
Helal abi.
Uh. Kardeşim ben. Drive thru alırsan
Ya cezam var, sal beni gideyim diyorum. Arkamdan yapıştırıyor biri ya.
Sarıyor.
Ha sarıyor.
Biraz daha güzel sarabilir aslında.
Alfa Romeo geçemiyoruz ya.
Oğlum o kon nasıl bir hızla geliyor?
Seni amına kodumun çocuğu seni.
Aferin sana, aferin sana, aferin sana.
Seni amına kodumun çocuğu seni. Seni amına kodumun orospu çocuğu seni.
Deneyelim istiyorsanız da. Lobiyi bir daha kurmam gerekirse abi.
Hayır, lobi kayıtlı olması lazım.
Oha ya.
Kiviyat.
Oha ne oluyor?
Aa, safety car geldi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Safety car geldi.
Ya burada ne olmuş ya? Abi ge- geldi
Ne oldu oğlum ya?
beş saniye penaltımız da hayırlı olsun.
Geldim.
yirminci
Ne yapayım aga orada yol yok.
Kiviyat yaptı, kiviyat.
altıncı oldu.
Son düzlükte.
Zaten yirminci
Esport ekranlarında. Müthiş yarış.
Helal be.
Önünü önüne kırıyor.
Kahpelik yaptı bu arada ya.
Bence çok temiz yarıştı.
Çok güzeldi.
Heyecanlıydı.